Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, saadeti ve selameti üzerimize olsun. Bilhassa Allah rızası için. El-Fatiha. Değerli ve ona tabi olan ümmetine salat ve selam olsun. Değerli cemaat, cehennem çukurlarından bir çukur olmaktan muhafaza eylesin. Kendileri de dünyada bilerek veya bilmeyerek servis tahsil edilmiştir. Biz ilk taziye duamızı kabir başında müsait bir alanda yapacağız. Daha
Namazıyla, niyazıyla. Ama işte Rabbimizin takdiri. Sabit hocama, gerekse Behice kardeşimize helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Yüce Mevlam helalliğini bir de bıraktığı annesine, babasına, çocuklarına, sevdiklerine, talebelerine sabırı.
Kıymetli cemaat, bugün burada yüreğimizde derin bir hüzünle toplanmış bulunuyoruz. Hayatını eğitime adamış, dürüstlüğü ve çalışkanlığıyla tanıdığımız kıymetli Sabit hocamızı ebediyete uğurluyoruz. Sabit Bülbül hocamız uzun yıllar Aşkale ilçemizde hem öğrencileri hem de dostları üzerinde derin izler bırakmış değerli bir kardeşimizdi. 2021 yılında okulumuzda göreve başlayan hocamız, biz idareciler, öğretmen arkadaşları, Kur'an kursu hocalarımız, öğrencilerimiz, velilerimiz olarak kendisinden razıydık. Rabbim de ondan razı olsun. Sabit kardeşimiz ilim ışığını taşıyan bir insan olarak tanındı. Kendisi namazına düşkün, hayatını İslam'a ve ilme adamış bir insandı. Aynı zamanda bir hafız babasıydı. Ve hocamız 20 gün sonra Umre'ye gidecekti. Ancak üzülerek görüyoruz ki sosyal medyada suizan içeren bazı yorumlar yapılmaktadır. Olayla ilgili tüm deliller kardeşimizin Karasu Nehri kenarında montunu çıkarıp eşyalarını arabada bıraktıktan sonra abdest almak için aracından indiğini ve bu sırada nehre düşerek hayatını kaybettiğini göstermektedir. Elbette en doğrusunu Rabbimiz bilir.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Bunu omuzdan indirelim.
Allah size sabırlar versin. Mekanı cennet olsun inşallah. Başınız sağ olsun. Allah size sabırlar versin.
Alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ine. Affeyle Allah'ım. Geride bıraktıkların yakınlarına, sevdiklerine, talebelerine sabrı cemil, ecrü cezil. Bu cennet vatanımızın kıyamete kadar selamette kalması için, Allah rızası için El Fatiha.